Bulgaristan'dan gelen yolcu otobüsleri Türkiye'ye girmek için perona yanaşıyor ve yolcularını indiriyor. Otobüsten inen yolcular yanlarında getirdikleri eşyalarını otobüsün bagajından alarak gümrük kontrol noktasına ilerliyor. Burada yolcuların eşyaları X-ray kontrolünden geçirilecek ve gümrük kurallarına uymayan eşya getiren yolcular sorgulanacak.
Ne var? Alkolün var mı?
Var.
Kaç tane?
X-ray kontrolünden geçen ilk yolcu bir litreyi aşmayan alkol taşıdığını beyan ediyor. Ve memur yolcunun beyanını kontrol ettikten sonra yolcunun ülkeye girmesine izin veriyor.
Şu valizi açar mısınız? Açın lütfen.
Valizin yarısını arayan memur şüpheli bir şeye rastlamıyor ve valizin kalan yarısını da kontrol ediyor.
Tamam, burayı bir açın. Şurayı. Boş çanta mı var? Evet. Tamam, kapatabilirsiniz.
Kadın yolcunun ülkeye girmesine izin veren memur sıradaki yolcunun eşyalarını kontrol etmek istiyor. X-ray taramasında çok sayıda kavanoz gören memur, erkek yolcudan çantasını gümrük arama masasına koymasını istiyor.
Ne vardır kavanozlarda?
Abi salça var üstünde.
Salça mı? Bir açıp bakalım ya.
Bunlar yoğurt abi, salça var abi.
Elektronik bir eşyan var mı?
Yok.
Alkol.
Yok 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 öyle.
Yolcunun beyan ettiği kavanozların ev yapımı salça ve tarhana olduğunu belirleyen memur, yolcunun geçmesine izin veriyor ve sıradaki yolcuya geçiyor.
Kavanozlarda ne vardır?
Evet, konserve. Şöyle.
Burada bir şey var mı?
Ayakkabı.
Ve tarama sırasında kavanoz gibi görünen eşyanın bir vazo olduğu anlaşılıyor.
Tamamdır.
Teyzeciğim, çantanızda neler var? Şöyle bir masanın üzerine açabilir miyiz?
Kadın yolcu valizini toplarken henüz X-ray taramasından geçen bir diğer yolcunun valizinde şüpheli bir yoğunluk tespit ediliyor ve yolcu gümrük arama masasına davet ediliyor.
Krem onlar yavrum. İşte pişik oluyor. Çok da onları alıyorum.
Tamam, kapatabilirsin sen.
Bir diğer yolcunun sırt çantasında gıda benzeri bir görüntüye rastlayan memur, yolcudan çantasını açmasını istiyor.
Olarak yok değil mi? Yok. Bir kontrol edelim hemen, ondan sonra geçebilirsiniz.
Kapıkule sınır kapısındaki yolcuların aranması devam ederken havalimanına dönüyoruz. Chicago'dan gelen uçak havalimanına iniş yapıyor. Chicago uçağıyla Türkiye'ye gelen yolcular gümrük kontrollerinden geçerken bir ailenin beraberinde çok sayıda valiz getirmesi ve bazı valizlerin içindeki şüpheli yoğunluklar kuşku yaratıyor. Gümrük muhafaza memurları aileyi ve valizleri gümrük arama noktasına yönlendiriyor ve şüpheli buldukları valizleri açmaya başlıyor.
Alcohol. It's non-alcohol.
We're only staying here for two days. We're going to Nigeria. I'm only staying here for two days to buy things. I'm going to Nigeria.
İçinde şişe ve termos benzeri görüntü veren valizler açılırken erkek yolcu Türkiye'ye transit yolcu olarak geldiğini ve iki gün sonra Nijerya'ya gideceğini beyan ediyor ama ülkeye giriyor olması yolcuyu transit yolcu olmaktan çıkartan bir gerçek.
Onları sağ valizin yanında. Lady, Lady Bey.
Valiz içinden alkollü içki benzeri iki şişe çıkaran memur, yolcuların çok sayıda havlu ve giysi taşıdığını da tespit ediyor.
Evet.
Water bottles.
Tamam, tamam amirim. Bunların hepsini bir çıkarttıralım. Tamam, tamam amirim. Hepsini bir çıkartalım.
No contraband.
Tamam, tamam amirim. Tamam amirim.
X-ray taraması sırasında çok sayıda termos benzeri eşya tespit eden memurlar hızlıca aradıkları termosları buluyor.
Çünkü onlara göre ayıralım. Her bir çantanın kendine göre ise böyle bayağı var gibi duruyor.
Hepsinden bundan var amirim. Görüntüler bunlar.
Evet, hepsi onlardanmış zaten.
Termosların bilinen pahalı bir termos markası olduğundan şüphe duyan memurlar valizden çıkan termosları detaylıca inceliyor ve durumu merkeze bildiriyor. Gümrük muhafaza memuru şüpheli valizlerdeki termosları dışarı çıkardıktan sonra yolcuların biletleriyle valizlerini tek tek karşılaştırıyor.
Onları koyacağım tekrar. Passport please.
Yolcuların pasaport kontrollerini yapan memur, ailenin Türkiye'ye ilk kez geldiğini tespit ediyor. Havalimanındaki ailenin araması devam ederken Kapıkule sınır kapısına dönüyoruz.
Börek falan var.
Tamam, devam edebilirsin. Ha, iyice açsana dayı bunu. İyice kopar.
Sırt çantalı yolcunun ülkeye geçişine izin verilirken kırmızı torbalı yolcudan beraberinde getirdiği torbayı açması isteniyor.
Elektrik çarpma riski vardı.
Etin mi var?
Et.
Kaç kilo etin var?
Yani beş on kilo bir şeydir yani.
Et getirmek yasak.
Kavanoz şey yani kavurma. Şey tehlikesiz yani. Var mı? dört beş tane var.
Yolcunun valizinde çok sayıda kavurma olduğunu tespit eden memur, yolcuya etleri imha etmeden ülkeye geçişine izin verilmeyeceğini söylüyor ve yolcuyu kontrollü imha kutusuna yönlendiriyor.
Tamam. Bu etleri ya imha edin ya da geriye götürün. Burada kalamaz. Sizin kendiniz imha etmeniz lazım.
Tamam.
Açıklama ederseniz.
Yolcu etlerini sanki ülkeye sokacakmış gibi tekrar torbasına koyarken memur sıradaki yolcunun beraberinde getirdiği koliyi inceliyor ve ülkeye girmek üzere hareket eden yolcuyu uyarıyor.
Tamam, kapatabilirsin. Ne vardı? Alkolün var mı?
Yok, hiçbir şey yani, hiç sigara hiçbir şey yok.
Tamam. Bakar mısınız? Siz gelin, nereye gidiyorsunuz? Geriye dönmeniz lazım.
Memur kontrollü imha kutusunun yerini yolcuya işaret ediyor ve yolcunun kırmızı torbasını imha kutusuna koyduğundan emin oluyor.
Tamam, devam edebilirsin. Siyah çanta.
Yolcu beraberinde getirdiği kavurmaları kontrollü imha kutusuna atarken X-ray taramasında yine et beliriyor ve memur etlerin taşındığı kolinin masaya getirilmesini istiyor.
Aynen buraya getir.
Ama söyledin mi?
Söyledin de yasak. Bu ne?
Şöyle yakına taraf getir. Şu tarafa doğru getir. Bu şekilde geçemez.
Gümrük muhafaza memuru et ve süt ürünlerinin ülkeye girişinin yasak olduğunu anlatmak için sanal tercüman aracılığıyla yolcuyla iletişim kuruyor.
Bunları alıp geri gitmen gerekiyor.
Deniz bunlar. O zaman bak atayım.
Atabilirsin. İmha edebilirsin. Bana siyah çantanı da getir.
Gümrük muhafaza memuru yolcunun getirdiği kolide kilolarca et bulduğu için yolcunun diğer çantasını da aramak istiyor ve yolcuya siyah valizini getirmesini söylüyor. Yeniden havalimanındayız.
Gümrük muhafaza memuru yolcuların valizinden çıkardığı alkollü içecek benzeri dört şişeyi daha sonra incelemek için ayrı bir noktaya alıyor ve yolcudan araması tamamlanan valizi almasını istiyor.
Şunu indirir misin aşağıya? Oraya.
Can you zip it?
Tek tek.
Araması tamamlanan valizler masadan ayrılırken kadın yolcu gerilmeye başlıyor ve eşiyle tartışıyor.
Everything open.
Here. Bring it out. It's the same thing. What is what?
See, we should find a story and put this thing inside.
Kò sí inú ìfẹ́ yẹn storage wà ní tó ń báyọ̀ sọ̀rọ̀. Kò sí storage nínú airport, ta airport yẹn storage wà.
O olabilir işte, bize beyan etmesi lazım. İsterse iki saat sonra olsun.
What is wrong with the cup?
Çok önemli değil.
We're not taking it into Turkey. We're not taking it to Turkey. We're putting it in a storage.
Listen,
Tartışmayı bitiren erkek yolcu siyah valizleri iki gün sonra Nijerya'ya giderken havalimanından alabileceklerini söylüyor. Ama bunun için yanlış alanda olduğunu unutuyor ve kadın yolcu termosların doğum günü partisi için alındığını ve Nijerya'ya gideceğini beyan ediyor. Kadın yolcu valizden çıkan şişelerin alkol içermediğini, doğum günü için aldığı alkolsüz şampanya olduğunu beyan ediyor.
percent alcohol. If I'm drinking alcohol, I know I'm doing something wrong. This is just fruit juice.
Her bir valiz içinde termos bulan memur, termosların değerlerini yolcuya soruyor.
How much money? One, how much money?
Um, it's about one dollar.
Getirdikleri eşya miktarı ticari mahiyet arz ettiği için haklarında işlem yapılacağı yolculara söylenirken eşyaların aranması devam ediyor.
One dollar? Invoice.
Çek
Yapılan değerlendirme sonucunda siyah valizlerden çıkan termosların ülkeye girişine izin verilmiyor ve yolcular hakkında yasal işlemler başlatılıyor. Yeniden Kapıkule sınır kapısındayız.
Bu çanta da mı sizin hanımefendi? Onu da açalım.
Siyah valizde de et olabileceğinden şüphelenen memur valizi dikkatlice arıyor ve kişisel eşya dışında başka bir eşyaya rastlamıyor.
Kurban Bayramı dönüşlerinde genellikle yolcular tarafından çok fazla et ürünü, süt ürünü ve yumurta tarzı ürünler gelmekte. Bu ülkemiz açısından yasak olan bir durum. Burada da Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın yazmış olduğu yönerge kapsamında biz bu işlemleri yürütüyoruz. Biz genellikle yolculara geriye gitmelerini söylüyoruz. Çünkü e, getirmeleri yasak ya da kendileri eğer imha etmek isterlerse biz onlara kesinlikle demiyoruz ki siz imha edin bunu. Ama imha etmek isterlerse kendileri bilirler yani.
Otobüsten inen ve ülkeye giriş yapan yolcular peronda beklerken, gümrük muhafaza memurları yolcuların bineceği otobüsü de incelemek istiyor.
Evet abi gel böyle. Herhangi gümrüğe tabi herhangi bir eşyan var mı abi? Burayı kapatabilirsin.
Gümrük muhafaza memuru, kaçakçılık ve istihbarat memuruyla beraber otobüsün tüm boşluklarını dikkatlice arıyor. Bagaj bölümünde şüpheli bir eşyaya veya zula yapılabilecek gizli bir bölmeye rastlamayan memurlar, otobüsün sağ tarafında yer alan avadanlık bölümünü de kontrol ediyor.
Bir tane suyu açabilecek misin?
Hemen açıyorum abi.
Bir bakalım. Tamam.
Otobüsün dıştan aranması tamamlandıktan sonra içine geçiliyor.
Gel abi sen de geç.
Geç
Göster bize.
Üst bagajlara ve koltuk aralarına dikkatlice bakan memurlar son olarak otobüsün içindeki buzdolabını açmaya karar veriyor. Otobüs içinde şüpheli bir eşyaya ya da zula yapılabilecek gizli bir bölmeye rastlamayan memurlar, otobüsü yolcularını alabilmesi için perona yönlendiriyor ve aramalar tamamlanıyor.
Yine yaptığımız kontroller neticesinde şoföre beyanını sorduk. Herhangi bir gümrüğe tabi herhangi bir eşyasının olup olmadığını, şoför beyanında herhangi bir şeyin olmadığını söyledi bize. Biz de Kaçak İstihbarat Müdürlüğü'nden memur arkadaşım, muayene memuru ve ben kendim gümrük muhafaza memuru olarak aracın içerisindeki yaptığımız kontroller neticesinde gerçekten de şoförün beyanına uygun olarak davrandığını tespit ettik. Bu şekilde de geçmesine müsaade ettik, izin verdik.
İtalya'dan transit olarak Türkiye'ye gelen dorse gemiden indikten sonra X-ray taramasına sokuluyor. Beyannamesinde kimyasal madde taşıdığı belirlenen dorsede tarama sırasında şüpheli bir yoğunluk tespit ediliyor ve dorse fiziki aramanın yapılması için arama sahasına alınıyor. Dorse içinde kimyasal madde olduğunu bilen memurlar dorse üzerinde uyarıcı bir yazı olup olmadığını kontrol ederken yer operasyon personeli dorsenin mührünü kırıyor ve kapaklarını açıyor.
İtalya'dan geliyor abi. Kimyasal eşya.
Zehirli falan değil herhalde. İşaret falan yok.
Bunda işaret yok.
Gerçi içinde yükün üzerine koyabilirler ama.
Yanıcı manıcı veya zehirliyse. Tek açsan yeter ya. Ya da X.
Bir, bir tanesini bir açalım da. Yan boş. Bunu üstten gideriz ya.
Muhtemelen zaten bir tarafa ikili koymuşlar abi. Çaprazlama koymuşlar yani.
Dorsenin kapağı açıldıktan sonra içindeki yükün paletler üzerine yerleştirilmiş çimento benzeri torbalardan oluştuğu belirleniyor.
Gelmiyorum zaten.
Ha işte o yamuk yumuk olan.
Ha, tamam oraya. Oradan gideceğiz. Numune alacağız. Geleceğiz.
Şuradan gidelim. Tamam, eldivenlerimizi takalım.
Bunda var mı eldiven? Var. Ben de bundakine takayım.
Bu Tacikistan'a mı gidiyor? Bir yerde bir Tacikistan yazısı gördüm.
Transit mi?
Çıkarken bir gözüme ilişti ama. Ha şu kağıtta yazıyor Tacikistan ya.
Ha şurada yazıyor şurada.
Eşya aynı eşya mı diğerleriyle?
Bir kalem eşya var abi zaten.
Aynı yazılar mı var? Muhtemelen yıkıldığı için onun yoğunluğunu vermiş orada işte.
iki üç yerden.
Şey yapalım istiyorsan, işçi çağıralım, biraz dağıtalım.
Evet olur.
Rastgele numuneler alalım.
Dorse içindeki eşya kimyasal yük olduğu için torbaların içindeki tozlara narkotik test yapmaya karar veren memurlar bazı torbaların yer operasyon personeli tarafından dağıtılmasını istiyor.
Tamam yeterli. Eline sağlık. Eyvallah.
Şu açtığımız yerleri bantlarsınız, tamam mı?
Tamam. Şurada da açık var abi, istersen buradan da alabilirsin.
Bu zaten açık.
Ha.
Zemine dağıtılmış torbalar toparlanırken gümrük muhafaza memuru seçtiği bir torbada minik bir delik açarak içindeki tozdan örnek alıyor.
Gibi bir şey.
Farklı torbalardan alınan örnekler bir bardak içinde biriktiriliyor ve elde edilen karışım bıçak yardımıyla karıştırılıyor. Ambarlı Limanı'ndaki numuneler teste hazırlanırken Sabiha Gökçen Havalimanı'na dönüyoruz. Almanya'dan gelen yolcular X-ray kontrolünden geçerken ailece yolculuk yaptıkları belirlenen bir kadın yolcunun valizinde çok sayıda ilaç benzeri tablet tespit ediliyor ve kadın yolcu gümrük arama noktasına yönlendiriliyor.
Nereden geliyoruz hanımefendi? Tamam.
Almanya.
Ne var bunun içinde?
Ya bakalım, açın bakalım beraber ne olduğunu.
Gümrük muhafaza memuru X-ray taramasında şüpheli yoğunluk gösteren valizi açtığında içinden birçok kutu çıktığını görüyor ve kutuların içeriğini yolcuya soruyor.
Çay mı hepsi?
Çay.
Şey görüntüsü biraz farklı duruyor da.
Açın bakalım. Çay demleyelim isterseniz. Poşet çay.
Hepsi buraya çekiyor.
O, o yazan poşet çay.
Bir tane açacağım.
Tamam. Makine temizleme tableti.
Makine temizleme tabii.
Hmm. Ama kahve makinesi. Üzerinde yazıyor ya zaten.
Alma böyle değil mi şimdi?
Ha, okey, tamam.
Çok fazla değil mi hanımefendi?
X-ray taramasında ilaç benzeri yoğunluk gösteren tabletlerin içeriğini kontrol eden memur, ürünlerin temizleme tableti olduğunu doğruluyor. Ama tabletlerin miktarı biraz fazla.
Yani saymadım mı? Bilemiyorum.
Faturası var mı yanınızda? Değerli.
Olmalı. Öğreneyim. Çocukla eşim önden çıktılar.
Kaç kişisiniz?
Çocuğum var, eşim var. Bu temizleme tabletlerinin faturası nerede?
Kadın yolcu temizleme tabletlerinin faturalarını eşine sorarken bir diğer memur kadın yolcunun çantasını kontrol etmek istiyor.
Fatura var mı?
Efendim, çantanıza bakabilir miyim acaba?
Hmm, onlar eşantiyon olarak yapmış, promosyon olarak. İsterseniz sayalım beraber ama bilmiyorum yani sayalım.
Ailece yolculuk yaptıkları ve bulundurdukları tabletlerin değerlerinin düşük olması nedeniyle yolcu hakkında herhangi bir yasal işlem yapılmıyor ve yolcunun ülkeye girmesine izin veriliyor. Yeniden Ambarlı Limanı'ndayız. Örnekler homojen bir şekilde karıştırıldıktan sonra narkotik test kiti içinden çıkan çözelti içine bir miktar örnek konuluyor. Çözelti içine konulan örnek istenilen yoğunluğa ulaşması için güzelce karıştırılıyor.
beş on saniye bekleyelim.
Örnek istenilen yoğunluğa ulaştıktan sonra test kitinin kabına damlatılıyor ve kap test kitiyle buluşturuluyor.
Şeye geç istersen.
Ve kısa süre içinde test kiti sonuç veriyor.
Şu tarafın alt çizgileri geldi. Şuradan da geliyor.
M T D niye gelmedi? Geliyor galiba. Geliyor geliyor.
Onun var var abi, çizgisi var. Negatif abi, bir sıkıntı yok.
Alınan örneklerde narkotik bir maddeye rastlanmıyor ve dorse kapatılıyor.
Eşya İtalya'dan ülkemize transit olarak geliyor. Buradan da Tacikistan'a devam edecek. Beyanında kimyasal madde olduğunu gümrük takipçisinden, iş takipçisinden öğrendik. Gerçekten de içerisinde kimyasal bir madde var çuvallar içerisinde. Dorsaya bakmaya da X-ray taramasının sonucunda şüpheli yoğunluklu bir bölge tespit edilmesi üzerine karar verildi. Dorsemizin kapaklarını açtığımızda şüpheli yoğunluklu bölgede gerçekten e, paletin devrildiğini, diğer paletlere nazaran daha düzensiz bir görüntü olduğunu tespit ettik. Buradan da kimyasal madde olduğu için e, sondajlama usulü olarak numuneler aldık. Bu numuneleri kendi bünyemizde bulunan uyuşturucu test kitiyle analize tabi tuttuk. Pozitif bir e, bulguya rastlamadığımız için arama işlemini sonlandırdık.
İzledikleriniz kara, hava ve deniz sınır kapılarında kaçakçılıkla mücadeleyi yedi gün yirmi dört saat sürdüren gümrük muhafaza ekiplerinin mücadelesidir.